Sabahın ilk altın rengi ışınları, penceremin zarif, oymalı kafeslerinin, cumbaların arasından süzülerek mutfağı yumuşak bir parıltıyla doldurdu. Fırından yeni çıkmış taze köy ekmeğinin kokusu, ekşi mayalı ekmek, tüm evi sarıp sarmalayan bir sıcaklık yayıyordu. Kocam Murat, her zamanki gibi avludaki işlerini bitirmiş, alnından sızan teri eliyle silerek içeri girdi. O, bu Ege köyünde, örneğin, Muğla'nın şirin bir köyü olan Akyaka gibi bir yer olabilir, güvenilir bir taş ustasıydı ve elleri, güneşte sertleşmiş toprağın kokusunu taşırdı. Mutfakta, büyük ahşap masanın başında, ben, Ayşe, duruyordum. Boylu poslu, yaşımın inceliğini koruyan, gür, koyu renk saçlarımı ensede sıkı bir topuz yapmıştım. Bakışlarım her zaman biraz mesafeli ve sorgulayıcı olurdu. O, kapıdan girer girmez, sanki aramızdaki görünmez bir tel titremiş gibi hissettim. "Yine mi başın açık?" diye sordum, arkamı dönmeden. Omuzlarımda ince pamuklu, müslin, kumaştan, dizlerime kadar inen, yanları yırtmaçlı, açık mavi bir elbise, yöresel bir entari havasında, ama modern kesimli, vardı. Boynumdaki ince gümüş kolye, sabah ışığında usulca parlıyordu. Murat'ın gözlerinin, kolyesine ya da bazen dizlerime kadar uzanan açık yırtmaçlardan hafifçe görünen ayak bileklerime fetiş unsurunun hafifçe girişi, takıldığını hissettim. Ayak bileklerim, köy işlerinden biraz sertleşmiş ama bilek kısımları ince ve zarifti. Köy kadınlarının aksine, ben bahçede bile olsam, tenimde bir krem kokusu, yasemin ya da gül taşırdım. "Hava ılık zaten," diye cevap verdi, sesi hafifçe gülümser gibiydi. Elindeki kuyudan yeni çektiği ılık su dolu bakır kovayı masaya koymak için yaklaştı. Cevap vermedim ama dudağımın kenarı usulca kıpırdadı. Duygularımı gizlemede ustaydım ama Murat, konuşmadan bile ruh halimi anlamaya başlamıştı. Köy, kendi ritminde yaşıyordu. Avluda tavuklar toprağa eşiyor, uzaklardan bir balta sesi geliyordu. Fırından, köy fırını, tandır, kadınların kısık sesli, fısıltılı konuşmaları geliyordu. Ne zaman içeri girsem, o fısıltıların aniden kesildiğini fark ettim. Komşular dedikoduya bayılırdı ve kocam Ahmet'in bir haftadır şehirde akrabalarının yanında olmasıyla, klasik olay örgüsü, benim adımın bu fısıltılarda daha sık geçtiğinden şüpheleniyordum. Murat'ın eşi Zeynep de şehirdeydi. Murat'ın bu duruma alışkın olduğunu biliyordum. Köy işleri beklemezdi ve ben, evin işlerini aksatmaması için onu her zaman meşgul edecek bir şey bulurdum.
Başlangıçta ilişkimiz sürekli bir sınama gibiydi. Attığı her adımı kontrol eder, yaptığı her işi yorumlardım. Ama zamanla konuşmalarımız yumuşadı. Ben ona kitaptan değil, hayatın içinden, bazen göz kırpmasıyla, bazen şakayla aramızda görünmez bir bağ bırakan hikayeler anlatmaya başladım. Bugün teklif ettim, öğleden sonra bana bahçede yardım et. Nar ağaçlarını budamak lazım, böğürtlenlere de bakılacak. Murat başını salladı. Öğle yemeğinde sessizce oturduk, sadece ara sıra bakışlarımız kesişiyordu. Bu sessizlikte ağır ve gergin bir şeyler vardı. Yemekten sonra budama makasını aldı ve birlikte avluya çıktık. Nar ağaçlarının, narlar, Türk kültüründe bereketi simgeler, gövdeleri güneşte pürüzsüzce parlıyordu. Yaprakların gölgesi yüzlerimize benek benek düşüyordu. Ben, onun kuru dalları nasıl kendinden emin ve güçlü bir şekilde kestiğini izledim. Ellerin çok güçlü, dedim usulca, sesimde yeni bir ton olduğunu Murat da fark etti. Hafifçe gözlerini kısarak bana baktı. İşten mi bahsediyorsun, yoksa genel olarak mı? Bir an duraksadım ama gözlerim parladı. Sen ne düşünüyorsun? Gülümsedi. Sonra neredeyse hiç konuşmadan çalıştık ama bu sessizlik boş değildi. Ara sıra ellerimiz aynı dalda buluşuyor ve ikimizden biri, o teması gerekenden bir an daha uzun tutuyordu. Bu anlarda Murat'ın elinin pürüzlü ve sıcak derisini, hafif fetiş unsuru, kendi pürüzsüz tenimde hissetmek, içimde tatlı bir yanma yaratıyordu. Akşam, her zamanki gibi verandaya, sedir, oturduk. Gökyüzünde ilk yıldızlar belirdi. Hava, gece serinliğiyle dolmuştu. Çekirgeler usulca ötüyor, uzaktaki bataklıktan bir su yılanının, gulyabani kuşu, sesi geliyordu. Murat, fincanlara koyu, kıvamlı balı kaynar suyla karıştırıp dağıtıyordu, ıhlamur çayı gibi bir şeyin içine bal. Sen her zaman burada, köyde değildin, diye sordum, ona fincanı uzatırken. Parmaklarımız yine hafifçe birbirine değdi. O, bardağı öyle bir aldı ki, temas uzadı. Hayır, dedi. Bir zamanlar şehirde yaşadım. Kocam. Bir an sustu. Boş ver, hepsi geçmişte kaldı. Sessizce dinledim, sözünü kesmedim. O, taş sokaklardaki buz gibi sabahlardan, yağmurdan sonra merdiven boşluğundaki taşların nasıl koktuğundan bahsetti. Ve birden kendimi, ne yıldızlara ne de bahçeye, sadece ona bakarken buldum, yüzünün çizgilerine odaklanmıştım, loş ışıkta daha yumuşak görünüyorlardı.
Zeynep hafta sonu dönecek, dedi aniden. O zaman her şeyi hallederiz, diye cevap verdim. Sanki bu sözlerde başkalarının duyamayacağı gizli bir anlam daha vardı. Gözlerini normalden daha uzun süre üzerimde tuttu, sonra bakışlarını kaçırıp bardağı dudaklarına götürdü. Gece sessizce, neredeyse fark edilmeden çöktü, ama biliyordum, bu akşamlarda, bu konuşmalarda, her tesadüfi dokunuşta, ince bir çizgi üzerinde yürüyen bir şeyler vardı. Yağmur, ancak akşama doğru kesildi, geride toprağın temiz kokusunu ve nemli ahşabı bıraktı. Nadir şimşek parıltıları altında avlu ıslak bir parlaklıkla ışıldıyordu. Uzaklarda gök gürültüsü isteksizce homurduyor, sanki fırtına gitmek istemiyor gibiydi. Evin içi sıcaktı, masanın üzerinde ince bir sesle tıslayan bir semaver, klasik Türk semaveri, duruyordu ve ortadaki mum yumuşak, canlı bir ışık yayıyordu. Ben, Ayşe, Murat'ın karşısında oturuyordum, fincanımın üzerinde ellerimi ısıtıyor ve zaman zaman kaşlarımın altından ona bakıyordum. Bu tür akşamlarda sanki her şey yavaşlıyor, dedim usulca, penceremden hala camdan süzülen damlalara bakarak. O an, üzerimde ince, siyah, kadife bir elbise vardı. Elbisenin yakası hafifçe V şeklindeydi ve zarifçe boynumu ve köprücük kemiklerimi, boynun ve dekolte kısmının vurgulanması, ortaya çıkarıyordu. Bileğimdeki sıkı, örgülü deri bileklik, hafif bir fetiş vurgusu, kıyafetimin sade zarafetine beklenmedik bir sertlik katıyordu. Bazen, omuzlarımdan aşağı doğru süzülen bu elbisenin yumuşak dokusunu hissetmek hoşuma gidiyordu. Ya da tam tersi, her şey fazla net hale geliyor, diye cevap verdi Murat, hafifçe gülümseyerek. Dalgın görünüyordu, gözleri gölgede parlıyordu ve onun sakin sesinden göğsümde bir şeyler sıkıştı. Aramızda o mum duruyordu, artık alışılagelmiş kuralların olmadığı küçücük bir sınır. Murat içini çekti, fincanı masaya koydu. Bazen kendimi burada tamamen ait değilmişim gibi hissediyorum, dedi, aleve bakarak. Zeynep, o hep bir yerlerde, ben ise bir erkeğin birine lazım olması gerektiği düşüncesiyle büyüdüm, ama bazen sanki sadece engel oluyorum. Ben uzun süre sustum, bakışlarım onun güçlü, nasırlaşmış ellerinin üzerinde gezindi, avucunda eski bir kesik izi vardı. Sonra usulca neredeyse kendi kendime söyler gibi konuştum. Biliyor musun, seni sandığından daha çok anlıyorum. Kocamın ölümünden sonra, bu, şehirdeki geçmişinden gelen bir detay, bir anlığına gözlerimi kapattım. Evdeki sessizlik adeta canlı bir varlık haline gelmişti. Bazen onun yanında nefes alışını duymamak için kendi nefesimden bile korkardım.
Murat bana baktı ve aniden, ihtiyatla elime dokundu. Hareket sanki tesadüfiymiş gibiydi ama parmakları, adabın gerektirdiğinden biraz daha uzun süre cildimde kaldı. Ben, elimi çekmedim. Sadece mum ışığının yansımasıyla birbirine karışmış parmaklarımıza baktım ve usulca dedim, acıma, Murat. Acımıyorum, diye yanıtladı hemen değil. Sadece bazen yanındakilere hayatta olduklarını hatırlatmak gerekir. Bir şey söylemek istedim ama kelimeler boğazımda düğümlendi. Gerginlik, gerilmiş bir tel gibi, incecik boğazımı sıktı. Elini çekti ama aramızda artık, her bakışta, her nefeste fark edilen bir kıvılcım kalmıştı. Bu akşamdan sonra daha sık susar olduk ama bu duraksamalarda titreyen sessizlik, beceriksiz değil, canlı ve neredeyse elle tutulur bir şeydi. Ben, Ayşe, kendimi onun avludaki adımlarını beklerken, rastgele sohbetlere sevinirken yakalıyordum, konuşma önemsiz şeyler hakkında olsa bile. Birkaç gün sonra, akşam geç saatte yine kapının önünde karşılaştık. Göl kenarından esen rüzgar serindi. Yağmurdan sonra çimenler hala ıslaktı. Murat elinde bir kova taşıyordu ama beni görünce durdu. Üzerimde açık renk bir sabahlık, ince bir ipek kumaştan, diz altı, vardı, saçlarım hafifçe dağılmış ve tenimde fenerin loş yansımaları oynuyordu. Onun bakışlarının, sabahlığın ince kumaşından belli olan omuz çizgime ve boyun girintime, kıyafetin ve bedenin zarif vurgusu, odaklandığını hissettim. Bu gece çok gürültülü, dedi. Fırtınadan sonra hep böyle olur, diye cevap verdim, neredeyse ona çok yakın durarak. Sesim düzdü ama içinde güvensiz bir şeyler vardı. İkimiz de sustuk. Murat, kalbinin giderek hızlandığını hissediyordu. Gerginlikten hava bile yoğunlaşmış gibiydi. Bir beceriksiz adım daha atılsa, çarpışmadan kaçınmak imkansız olurdu. O, o adımı attı. Ben geri çekilmedim. Nefesim kesildi, dudaklarım titredi. Murat, yapma, hiç açılmamış gözlerle fısıldadım. Yapma. O zaman gitmemi söyle, diye fısıldadı o da karşılık olarak. Söylemedi, sadece sabahlığının eteğini parmaklarıyla biraz daha sıktı, sanki bunda bir dayanak arıyordu. Bakışlarımız uzun, hareketsiz bir şekilde buluştu, sanki tüm dünya var olmayı bırakmıştı. Bir rüzgar kapıyı açtı, mandalı şakladı. Murat geri çekildi, daha derin nefes aldı, dengesini bulmaya çalıştı. Özür dilerim, diye nefes verdi. Galiba buradaki kim olduğumu unuttum. Yalnız sen değil, diye cevap verdim usulca ve eve döndüm.
Onun patikadan gidişini izledim. Pencereden gelen ışık omuzlarına düşüyor, figürümün gölgesi adımlarımla birlikte dalgalanıyordu. Kapıdan kaybolduğumda, o hala uzun süre durdu, sadece şakaklarındaki nabzı ve yaprakların hışırtısını dinleyerek. O geceden sonra konuşmalarımız daha ihtiyatlı oldu, bakışlarımız daha kısa. Ne kadar eski düzene dönmeye çalışsak, ikimiz de o kadar net anladık ki, bir şeyler zaten değişmişti. Yalnızlığa alışmış kalplerimiz, aynı ritimde atmaya başlamıştı. Gece, köyü koyu bir sisle sardı, sanki doğa gereksiz olan her şeyi saklamaya karar vermişti. Hava sessiz, nemliydi, sadece nadir bir köpek havlaması ve bir kapının gıcırtısı huzuru bozuyordu. Murat, tüm gün benimle yan yana, yorgun, sessiz ama her geçen saat yağmurdan sonraki nemli toprak gibi yoğunlaşan o dile getirilmemiş bağ ile çalıştığımız bahçeden dönüyordu. Avluya girdi ve kalbi sebepsizce titredi. Penceredeki ışık hala yanıyordu. Perdeden bir gölge geçti. Ben, Ayşe, masanın başında duruyordum, böğürtlen reçeli kavanozlarını düzenliyordum. Onun adımlarını duymuştum ama sanki bilerek hemen arkamı dönmedim. Üzerimde o gün bahçede giydiğim ipek şalvar, Türk geleneğine uygun, rahat bir alt giyim ve açık renk, bol bir gömlek vardı. Şalvarın beli, belimi sıkıca sarıyor ama bacaklarımı saran kumaşın hafifliği, fetiş unsurunun zarif bir dokunuşu, bacaklarımın hareketini her an hissetmeme neden oluyordu. Bu kıyafet, köy evinde hem rahat hem de beklenmedik bir çekiciliğe sahipti. Murat kapıda durdu, eşikte hafifçe sallandı. Islak çizmeleri zeminde gıcırdadı. "Hala uyumadın mı?" diye sordu. "Bugün içimden gelmedi," diye cevap verdim usulca, bakışlarımı kaldırmadan. Sis süt gibi yoğun. Masaya yaklaştı, yeleğini çıkarıp sandalyenin arkasına astı, birkaç saniye ellerimin kavanoz kapaklarını nasıl ihtiyatla çevirdiğini, omuzlarımın hafif kumaş altında nasıl hareket ettiğini izledi. Nefes alışı ağırlaştı. "Ayşe," diye başladı ama sesi ihanet edercesine titredi. O döndü. Lambanın ışığı yüzüne vurdu. Sakin ama gözleri her şeyi ele veriyordu. Endişe, arzu, korku. Aralarında artık sözleri kaldırmayacak bir sessizlik asılı kaldı. Sonra Murat bir adım yaklaştı. "Yapma," diye fısıldadım, kendi sesimi duymaktan korkarcasına alçak bir sesle, ama geri çekilmedim. Ve ellerimiz bu dokunuşta buluştuğunda, sanki tüm yasaklar eriyip gitmişti. O, beni kabaca değil, ihtiyatla kucakladı ve avucunun hafif bir hareketinin göğsüne yaslandığını hissettim. Kalbi, ilk kez o yağmurlu gece kapının önünde durduğum zamanki gibi atıyordu.
Öpücüğümüz sessiz, ihtiyatlıydı ama bu sessizliğin arkasında aramızda biriken tüm güç duruyordu. Bir anlık tutku değil, bakışlarda, sessizlikte, omuzların beceriksiz temasında uzun süre büyüyen bir duygu. Etraftaki her şey adeta kaybolmuştu. Ne saatler, ne mutfak, ne de köy evi. Sadece onların nefesleri ve ortak hale gelen nabızları. Birbirimizden ayrıldığımızda, ikimiz de uzun süre sustuk. İlk o gözlerini kaçırdı. "Buna hakkımız yok, biliyorsun," dedi yorgun bir sesle. Ama yine de. Teşekkür ederim, Murat, bana tekrar yaşadığımı hissettirdiğin için. O cevap vermedi, sadece saçlarını düzelten titrek eline bakarak başını salladı. Ertesi gün, Zeynep'ten bir mektup geldi. Ben, Ayşe, onu ilk okudum. Şehirde bir hafta daha kalacağını bildiren kısa bir mesaj. Mektubu tuzluğun yanına masanın üzerine koydu ve uzun süre baktı, sanki bir kader simgesiymiş gibi. "Çok zamanımız var," dedim, sesimin endişeyi belli etmemesine çalışarak. Murat pencerenin önünde duruyordu, bahçenin üzerindeki gri sise bakıyordu. "Zaman asla çok olmaz," diye cevapladı usulca. Ve bu sözler, nedense hafızama özellikle kazındı. O akşamdan sonra her şey değişmiş gibi oldu. Sessizlik bile sıcaklıkla dolmuştu. Eskisi gibi birlikte çalıştık ama şimdi her hareket, olanların anısını taşıyordu. Zeynep'in dönüş günü yaklaştıkça, ikimiz de şunu anladık, geri dönüş yoktu. Aramızda yaşayan bir hata değil, açıklanamayacak bir gerçekti. Zeynep döndüğünde her şey sanki eskisi gibi yerine oturmuştu ama aramızda bir gölge kalmıştı. Ben, Ayşe, yine ev işleriyle meşgul oluyordum, sert bakıyor, mesafeli konuşuyordum ama bazen, anlık olarak, gözlerim Murat'ın gözleriyle buluşuyordu. O bakışlarda geçmişin bir fısıltısı vardı, pişmanlık değil, bir anının kendisi. Murat karısıyla normal hayatına dönmeye çalıştı. Onları avluda, bazen de köy bakkalında görüyordum. Zeynep, neşeli, gürültülü ve her zaman gösterişli giyimliydi, örneğin, parlak, desenli modern elbiseler, şehrin izlerini taşıyan. Benim aksime, o canlıydı ve dikkat çekmeyi seviyordu. Ben ise, kendimi daha toprak tonlarında, krem, bej, koyu yeşil, vücudumu saran ama her zaman zarif kaftan benzeri elbiseler, uzun, ince bir silüet içinde buluyordum. Bu sade giyimim, hareket ettiğimde veya rüzgar çarptığında elbisemin vücudumun çizgilerini ne kadar net bir şekilde takip ettiğini, beden hatlarının vurgulanması, fark eden gözler için daha çekici, hafif fetiş olabiliyordu.
Bir akşam, köyün eski camisinin önündeki yolda, Zeynep'in şehirde aldığı yeni, parlak, kırmızı renkteki rugan ayakkabılarının, Ayşe'nin sade ayak bileklerine zıt, açık bir fetiş vurgusu, topuk sesini duydum. Bana doğru geliyordu. Yüzünde her zamanki gibi sahte bir neşe vardı. Ayşe abla, Murat'ı çok yormuşsunuz galiba, dedi, sesi cilveliydi. Bahçeyi eski haline getirmek için çok uğraşmış. İşler beklemeyi sevmez, Zeynep, diye cevap verdim soğukça. Murat da güçlü bir işçi. Göz göze geldik. O an, Zeynep'in hiçbir şeyden şüphelenmediğini biliyordum. Ama Murat'la aramızdaki o gölge, farkında olmadan ona bir endişe yayıyordu. Benim sakinliğim onu sinirlendiriyordu. Bazen güçlü olmak yetmez, dedi o, başını hafifçe yana eğerek. Bazen erkeğin şımartılmaya ihtiyacı vardır. Onu şehirdeki gibi parlatmak gerekir. Hafifçe gülümsedim. Murat, burada, bu köyde toprağın kokusunu almayı seviyor. Parlaklık yorar. Bu kısa konuşma, aramızdaki sınırları yeniden belirledi. Zeynep gitti ama ben yolun kenarında durup, arkasından giden hızlı adımlarını ve ayakkabılarının yüksek sesini dinledim. Ayak seslerinin ritmi, başka bir fetiş vurgusu, sanki bana meydan okuyordu. Birkaç gün sonra, Murat'ı köyün dışındaki su kaynağında, akşam serinliğinde yalnız buldum. Yanında kova yoktu, sadece oturmuş, tahta bir bankta taşlara bakıyordu. O an üzerimde, koyu lacivert bir kumaştan, hafifçe dar kesimli bir etek ve kolsuz bir bluz vardı. Gecenin serinliği omuzlarıma değiyordu. Yanına oturdum. Neden buradasın, diye sordum. Sadece düşünmek istedim, diye fısıldadı. Her şey çok ağırlaştı. Hayat daima böyledir, Murat. Seçimlerimizin ağırlığı her zaman bizimle kalır. Sessizlik, aramızdaki her şeyi büyüttü. Parmakları, bankın pürüzlü ahşabının kenarında duruyordu. Gözleri bana döndü, içinde karmaşık duygular vardı. Bana bir şey söylemiştin, dedi usulca. Zaman asla çok olmaz diye. Haklıydın. Şimdi, her anı bir hırsız gibi yaşıyorum. Hırsızlar genellikle pişmanlık duymazlar, diye yanıtladım, bakışlarımı suya sabitleyerek. Murat elini uzattı ve omzumu usulca okşadı. Kumaşın altından bile, onun sıcaklığını hissettim. Bu, aramızdaki ilk gerçek gizli temastı Zeynep döndüğünden beri.
Pişman değilim, Ayşe, dedi. Sadece bu sessizliğin yoruculuğu var. O an, ayak sesleri duydum. Uzaktan, tanıdık bir topuk sesi ritmi geliyordu. Zeynep'in adımlarıydı. Muhtemelen onu aramaya çıkmıştı. Hemen geri çekildik, aramızdaki mesafe anında büyüdü. Sanki hiçbir şey olmamıştı. Murat kalktı. Gitmeliyim, dedi, sesi boğuktu. Git, diye yanıtladım, bakışlarımda veda vardı. O gitti ve ben, Ayşe, orada tek başıma kaldım. Ayakkabılarının topuk sesinin hızla yaklaştığını ve sonra Murat'la buluştuğunda sessizleştiğini dinledim. Bu an, her şeyi özetliyordu. Zeynep'in gürültülü varlığı, bizim gizli sessizliğimizin karşısında duruyordu. Yıllar geçti, köy bizimle birlikte yaşlandı. Murat'ın sırtı biraz eğildi, elleri daha da pürüzlü hale geldi. Ben, Ayşe, saçlarımda gümüş teller çoğalsa da, hala o keskin bakışımı ve dik duruşumu koruyordum. Zeynep, birkaç yıl önce, şehirdeki bir akrabasının yanına yerleştiğini söyleyerek köyden ayrılmıştı. Murat ve ben yine yan yana, ama bu sefer açıkça çalışıyorduk. Artık kimse fısıldamıyordu, zaman, eski dedikoduları bile sessizliğe gömmüştü. Bu sonbahar, bahçede nar ağaçlarının altında oturuyorduk. Yapraklar sararmıştı ama hava hala ılık ve tatlı bir koku taşıyordu. O, budama makasını elinde tutuyordu, ben ise reçel kavanozlarını, eski anıların simgesi, kontrol ediyordum. Zeynep'in gittiğine çok şaşırmıştım, dedim, sanki önemsiz bir konudan bahsediyormuş gibi. Murat omuz silkti. O, bu toprağın ağırlığını taşıyamadı. O, parlaklık arıyordu. Sen ise gerçeği. Gülümsedi, bu sefer gözlerinde hüzünlü bir ışık vardı. Senin yanımdaki her an, o gerçekti. O an, aramızdaki her şey açık ve sakin hale gelmişti. Yıllar, gizli kıvılcımımızı koruyucu bir sıcaklığa dönüştürmüştü. Ne bir sır ne de bir yasaktı, sadece birlikte yaşanmış, sessiz bir hayat vardı. Ben, Ayşe, erken ilkbaharda, sessizce, şikayet etmeden hayata veda ettim. Cenaze töreninden sonra, uzun süre ince bir çiseleme sürdü ve ıslak toprak botlara yapışıyordu. İnsanlar evlerine dağılırken, Murat mezarımın başında yalnız kaldı.
Şapkasını çıkardı, soğuk mermere avucunu koydu. Yağmur damlaları mermer boyunca akıyor, sanki sisin kendisi ağlıyordu. Sesi titriyordu ama içinde acı değil, sadece sessiz bir şükran vardı. "Teşekkür ederim, Ayşe," dedi, gri gökyüzüne bakarak. "O yaz için, o geceler için ve kim olduğumu unutmama izin vermediğin için." Biliyordu, kimse aramızdaki bağı asla öğrenmeyecekti. Sırrımız onunla birlikte gitmişti, belki de her şeyin zaten bağışlandığı bir yere. Geriye sadece bahardaki elma ağaçlarının kokusu, orijinal hikayedeki elmalar, burada nar ve böğürtlen ve ayaklarının altındaki yaprakların sessiz hışırtısı kaldı. Ona bir zamanlar tekrar hayatı hissetme izni veren kadını hatırlatıyordu. Murat, mezarımın başından yavaşça ayrılırken, elindeki şapkasıyla, o meşhur başının açıklığı anısına, son bir bakış attı. Köyün dar, taşlı yolunda yürürken, ayak sesleri sanki yalnızca ona özel bir ritimle yankılanıyordu. Birden yolun kenarındaki bir taşın üzerine dikkatini çeken bir şey gördü. Küçük, yıpranmış bir gümüş kolye ucu. Bu, yıllar önce ona fincan uzatırken boynumda olan o ince kolyenin bir parçasıydı. O an, bu küçük obje, yeni fetiş vurgusu, sanki tüm o gizli yazın bir mühürü gibiydi. Murat, kolyeyi aldı, parmaklarının arasında sıktı. Metal, soğuktu ama bir anlığına ona Ayşe'nin sıcak, gergin cildini hatırlattı. İşte o an, kalbinde bir şüphe filizlendi. Bu kolye ucu buraya nasıl gelmişti? Benim onu son gördüğüm yerden çok uzaktı. Sanki biri, bize ait bir anıyı buraya, onun bulması için kasten bırakmıştı. Bu sadece bir kolye ucu değil, diye düşündü Murat, gözleri köyün sisli patikalarında bir gölge arıyordu. Bu bir işaret. O yazın bitmediğinin bir kanıtı. Köy sessizdi. Sadece rüzgar, yorgun yaprakları yuvarlıyordu. Murat, kolyeyi gömleğinin içine sakladı ve yavaşça evine doğru yürüdü. Kapıyı açtığında, masanın üzerinde bir zarf buldu. Zarfın üzerinde Zeynep'in el yazısıyla yazılmış bir not vardı: "Şehirden döneceğim. Aradığım parlaklık oradaydı. Ama senin aradığın şeyin izlerini geride bıraktım. Bana ihtiyacın olacak, Murat. Çok yakında." Murat'ın elindeki kolye ucu, sıcak bir kor gibi avucunu yakıyordu. Sır, Ayşe ile birlikte gitmemişti. Bir gölge kalmıştı ve şimdi o gölge, Zeynep'in dönüşüyle birleşiyordu. Ayşe'nin anısı ve Zeynep'in tehditkar dönüşü. Bu hikaye henüz bitmemişti.